Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere A yüz bir'de geçtiğimiz hafta gelen e, gizli damacana özellikli Kiwi su sebilini anlatacağız. Bu su sebilinin özelliği üç farklı e, su şeklini verebiliyor olması: sıcak, ılık ve soğuk. Sadece soğuğu açtığınız zaman ılık da e, aslında bir nebze soğuğa yakın oluyor. E, sıcakta açtığınız zaman ılığın e, yandaki tanktan etkilenmesinden dolayı tam manasıyla ılık olduğunu söyleyebiliriz aslında. Ben e, yaklaşık yarım saat önce cihazı hem sıcak hem soğuk açtım. Kullanım kılavuzunda sıcağın açılması pek önerilmiyor çünkü e, sürekli kullanımda enerji tüketiminin yüksek olacağı e, söyleniyor. Ben de sürekli kapalı tutuyorum aslında, ihtiyaç dahilinde kullanılabilir. E, ne gibi bir ihtiyaç olabilir? Mesela kalabalık misafir geldiği durumlarda veya işte e, bitki çayı tüketimi olacağı zaman aslında ofisler için biraz daha düşünülmüş bir seçenek bence bu. E, ama tabii üstünde koruma e, var. Bu da evler düşünülerek yapılmış bir şey. Çocuk koruması, e, aynı zamanda yetişkinler için de <laughs> koruma sağlıyor diyebiliriz. Çünkü e, yakıcı derecede sıcak olduğunu söylüyor. E, şuradaki koruma düğmesini şu şekilde ittirerek düğmeye bastığınızda sıcak su veriyor. Bu ılık dediğimiz, bu da soğuk dediğimiz modu. Ee, üç farklı düğme, üç farklı çıkışla birlikte geliyor. Şurada damlama haznesi var. Damlayan suyu buraya topluyor. Bunu sonra dökebiliyorsunuz. Altta da damacana bölümü var. Şuradan damacana bölümünü açtığınızda içinde damacanayı görebiliyoruz. Ee, damacanayı da şöyle çıkartırsak şöyle bir hortumu var. Başlığı sadece bu başlık ve hortum motor şeyin sebilin içerisinde. Şöyle ittiriyoruz. Rahatlıkla konuyor. Ürünün e, damacana arka kısmı bu arada e, açık. Yani kapalı bir plastikle bir şeyle örülü değil. E, merak edenler için söyleyeyim ama diğer bütün ürünlerde de bu böyle. E, arkasının hiç kapalı olduğunu görmedim. Bu şekilde kapatıyoruz. E, damacana boşaldığı zaman şuradaki uyarıyı veriyor. E, ısıtma sistemi devredeyken bu ışığı yakıyor. Soğutma sistemi devredeyken bu ışığı yakıyor. Arkasından bir kontrol ediyoruz. Arkasında iki tane İki tane switch var. Birisi sıcak, birisi soğuk modu açıp kapatmak için. Ee, birazdan onu da gösteriyor olurum. Ee, ön tarafta anlatacaklarım genel olarak böyle. Az önce bahsettiğim gibi damacananın konduğu bölümün arkası açık. Herhangi bir kapatma, bir muhafaza yok. Sadece e, bu buzdolabının soğutma özelliğinin rezistansı var. E, burada kompresör ve şurada da su motoru mevcut. Bunlarla hiçbir işimiz yok. E, şu anda da soğutma devreye girdi. Sesini belki videoda duyuyorsunuzdur. Buzdolaplarına nazaran biraz daha sesli bir ürün. E, gece sessizliğinde özellikle e, sesi duyuluyor. Burada bağlantı şeması var. Burada da özellikleri ve detayları anlatıyor. Modelimiz K W P seksen beş elli beş Kiwi. Ee, az önce bahsettiğim açma kapama düğmeleri burada. Kırmızı sıcak, yeşilde soğuk bölümün açma kapama düğmesi. Buradan istediğiniz gibi açıp kapatabiliyorsunuz. Evet, şu an açık. Tekrar açtım. Ee, arka tarafta bir alan daha var. Şurası. Bu e, boşaltma, tahliye e, musluğu. Eğer içerisinde bir pislik olduğunu veya bir temizlik yapmayı düşünüyorsanız veya ilk kullanım için önerilen bir prosedür var. Onu uygulamak için e, burayı kullanmanız gerekiyor. E, ilk kullanım prosedürü de en az bir damacanayı e, tam dolu vaziyette bağlayıp çeşmelerinden su akıtmak. E, önerilen iki damacana. İki damacana boyunca su akıtarak iç temizliğinin yapılmasını sağlanması söyleniyor. Ben boş bir damacanam olduğu için e, musluk suyuyla yaptım bunu. E, tabii bir damacana musluk suyunu tekrar e, sisteme geri dökmedim. Çiçekleri sulama vaktiydi. İyi denk geldi. E, suyu da kullanmış oldum. E, bir damacanayı bitirdikten sonra şu şeffaf plastiği şöyle vida şeklinde açıyorsunuz. Çıkıyor. Daha sonra burada yeşil tıpası var. Bu yeşil tıpayı da tutup çektiğinizde tankların içerisinde kalan son suyu da boşaltım yapıyor. Daha sonrasında yeşil tıpayı kapatıp vidayı sıktığınızda kapanmış oluyor. Tanklar bu haznenin içerisinde. Şuradaki vidaları söktüğünüzde tanklara kolayca erişebiliyorsunuz. Ee, ama önerilen burayı hiç ellememeniz, tank temizliği için de yetkili servisi çağırmanız, işte belli sürelerde çağırmanız gerektiğini söylüyor. Yanlış hatırlamıyorsam üç ayda ya da altı ayda birdi e, süre. E, bu sürelerde çağrılması gerekiyor diyor. Şimdi e, ne kadar su hazneleri var ve ne kadar sıcaklıklarda su veriyor onları inceleyelim.
Evet, şimdi su sıcaklıklarını ölçelim. Ee, sıcak bölüm ısıtmasını tamamladı. Önce sıcak su alıyoruz. Şimdi termostat ile bunu bir ölçelim. Evet, gıda termostatımızı yerleştirdik. Şu anda altmış dereceyi geçti. yetmiş dereceyi de geçti. Epey sıcak olduğunu daha önce ben deneyimlemiştim zaten. Uyarılarında da söylüyor, haşlanmalara sebebiyet verebilir, oldukça sıcaktır diye. Şu an yetmiş altı derecelerde, e, durdu. yetmiş altı nokta üç derecede durdu termostat. Tabi bardağın da sıcaklığı, e, etkilediğini söyleyebilirim. Soğuk bir bardağa koydum. Şu anda yetmiş beş derece. Biraz daha herhalde sıcak olduğunu farz edersek seksen derece bitki çayı için ideal sıcaklık olan, e, tabii kahveler için de, e, ideale yakın bir sıcaklık diyebiliriz. Oldukça yüksek, e, sıcaklıklarda su veriyor. Yemeklere eklenecek sularda da kullanılabilir. Şu anda yetmiş beş derecede duruyor. Şimdi soğuk suyu deneyelim. Şimdi sıra soğuk suyumuzda. Sıcaklığının değişmesini beklemeden termostatı direkt suya daldırdım. Ee, hala soğutma devam ediyor gibi görünüyor ama, e, epey zamandır açıktı aslında. Az önce incelerken açıp kapama yaptığım için sanırım tekrar devreye girdi. Şu anda zaten, e, soğuk denecek seviyelere iniyor. Şu an on üç derece gibi, e, seviyelerde. Sanıyorum on üç derecede durdu. on üç nokta bir derece diyor şu anda. on üçün de altına iniyor. Evet, şu an durdu zannettim ama durmamış. on iki nokta dokuzda durdu. Ee, biraz daha beklesem sanıyorum on derece seviyelerine erişmiş olacak ürün. Ee, bir de ılığı alalım bakalım. Ilık kaç derecede çıkacak. Şimdi de ılıkla ölçüm yapıyoruz. O da on sekiz derecelerde şu an. on dokuz derece oldu.
Evet, on dokuz nokta ikide durdu. Ilık suda on dokuz nokta şu an üç oldu. on dokuz nokta üç derece diyebiliriz. Evet, şimdi, e, tankların hacimlerini ölçmek için ürünün fişini çektim. Şöyle elimde yaklaşık bir yedi yüz elli hacmi olan bir sürahi var. Önce az olduğunu bildiğim ılık bölümden başlıyorum. Ilığın hacmi oldukça azdı. Çabucak bittiğini hatırlıyorum. Sıcak bölümün de hacmi çok yüksek değil. Ee, bakalım bir yedi yüz ellilik sürahinin ne kadarını dolduracak. Evet, şu an biraz azalmaya başladı. Oldukça hızlı azaldı ve bitti. bir yedi yüz ellilik sürahinin yaklaşık yüzde altmışını doldurduğu için bir litre gibi bir rakam söyleyebiliriz. Şimdi aynı sürahiyle soğuk bölümünü ölçelim. Soğuk bölümün daha fazla olduğunu hatırlıyorum. Ya da soğuk suyu verirken, e, belki de ılıktan da takviye yapıp veriyor olabilir. Ama önce ılığı bitirdiğim için şimdi soğuktan ne kadar verecek bakıyoruz. Yine bu da ılıkla ortak çalışıyormuş demek ki. Çünkü bitmek üzere. Tahminim doğruymuş. Yine bunun da bir litre seviyelerinde olacağını düşünüyordum ama hala bitmedi. Ee, sahip olduğum ilk bilgi doğruymuş arkadaşlar. Ilık bölümden daha fazla hacme sahip bir tanktaymış soğuk. Ee, yaklaşık bir buçuk litre soğuk su var diyebiliriz çok rahatlıkla. Şimdi de sıcak bölümü aynı sürahiyle deneyelim. Sıcak bölümde hiç su kalmamış arkadaşlar. Ee, demek ki sıcak bölüm diğer bölümlerle ortak su kullanıyor. Ee, ben soğukla ılığın ortak olabileceğini düşünmüştüm ama sanıyorum ılıkla sıcak ortak alanları kullanıyorlar. Ee, ılığı ısıtarak getiriyor. Ee, şeyden eminim, eğer soğuğu sadece açarsanız ılık kısımda içilecek seviyede soğuma yapabiliyor. Ama sıcakla soğuğu aynı anda açarsanız ılık, e, daha orta sıcaklıklarda kalıyor. E, yani çok soğuk sevmeyenler için soğuğu sadece açtığınızda ılık kısım tam içilecek soğukluklarda diyebiliriz. Sıcak tankta ılık tankla aslında çok yakın birbirine sıcaklıkları.
Ee, belki ilerleyen zamanlarda iç temizliğini yaptığım tankların göründüğü bir videoda çekebilirim. Genel itibariyle ürün e, çok şık, güzel, e, kaliteli malzemeye sahip bir ürün. E, Kiwi ürünlerinin bazıları gerçekten böyle güzel oluyor. Bu da o güzel ürünlerden bir tanesi. Fiyatı da oldukça makuldü A yüz bir'de. Ee, biz sanıyorum iki hafta önce beş bin lira gibi bir rakam almıştık. Piyasada benzer ürünlerin e, iki katı fiyatın daha fazlasında satıldığını biliyorum. Ee, performans olarak da hiç fena değil. Dolum süresi de gördüğünüz üzere videolardan ölçüm yapabilirsiniz. bir litreyi ve bir buçuk litreyi ee, hiç de fena olmayan sürelerde doldurdu. Zaten çalışma mantığı bu kısımda tank ve direkt aşağı boşaltım olduğu için ekstra bir motorlu boşaltım yapmıyor. Muslukların el verdiği seviyede boşaltım yapıyor. Bu ürünün de videosunu çekip sizlerle paylaşmış olduk böylece. Beğendiyseniz e, like butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma da abone olabilirsiniz. Bu ve buna benzer değişik ürünleri, sıra dışı ürünleri ve e, ilk defa Türkçe çekimleri yapmaya özen göstereceğim. Bunlardan da haberdar olabilirsiniz. Teşekkürler.